Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde elektronik konusunu işleyeceğiz. İlk olarak transformatörleri, arkasından da elektronik devre elemanlarını göreceğiz. Transformatörlerden başlayalım. Transformatörler isminden de anlaşılabileceği gibi elektriksel gücü istenilen bir değere değiştirmeye yaramaktadırlar. Örneğin bazı durumlarda aynı güç düşük akım yüksek gerilimle kullanılmak istenirken bazı durumlarda da yüksek akım düşük gerilimle kullanılabilir. Bu değiştirme işlemi transformatörler tarafından yapılmaktadır. Bildiğimiz gibi barajlarda üretilen elektriksel güç şehirlere yüksek gerilim hatlarıyla taşınmaktadır. Yüksek gerilim hatlarındaki amaç aynı güç yüksek gerilim düşük akımla taşınarak kayıpları en aza indirmektir. Çünkü yüzlerce kilometre boyunca taşınan bu kablolardaki elektrik akımı tabii ki bir dirençle karşılaşacaktır. O zaman akımı düşürmek buradaki kaybı en aza indirecektir. Daha önce öğrendiğimiz gibi gücün formülü, elektriksel gücün formülü P eşittir I çarpı V idi. Burada aynı gücü biz düşük akımla taşımak istiyorsak tabii ki yüksek gerilimlere çıkarmak zorundayız. Dolayısıyla barajlarda bu yüksek gerilime çıkarma işlemi transformatörler aracılığıyla yapılır. Burada on binlerce voltla taşınan elektriksel güç şehirlere geldiğinde tabii ki daha düşük gerilimlere indirgenmelidir. Çünkü evlerimizde kullandığımız elektronik aletler 220 volt gibi çeşitli gerilimlerde çalışmaktadır. Dolayısıyla şehirlerin girişinde ya da belirli merkezlerde bulunan santraller ya da trafolar dediğimiz transformatörler aracılığıyla daha düşük gerilimler elde edilmek için kullanılmaktadırlar. Transformatörler basitçe demir bir çekirdek ve bunun iki tarafına sarılmış iki tane bobinden oluşmaktadırlar. Manyetik akı değişim prensibine göre, yani daha önce öğrendiğimiz Faraday'ın indüksiyon yasasına göre çalışırlar. Burada alternatif akım uygulandığında saniyede 50 kere buradaki alternatif akımın yönü değişmekte. Dolayısıyla sağ el kuralına göre örneğin akım böyle geçtiği bir anda dört parmağımız akımın geçtiği yönü kavradığında baş parmağımız aşağıya doğru manyetik alan çizgilerinin çıktığı yönü göstermekte. Dolayısıyla buraya mıknatısın N kutbu, buraya da S kutbu diyebiliriz. Saniyede 50 kere akımın yönünün değişmesi buradaki NS kutbunun saniyede 50 kere değişmesi anlamına gelmektedir. Tabi oradaki mıknatısın kutuplarının değişmesi burada oluşan manyetik alan çizgilerini değiştirecek ve dolayısıyla buradaki ikinci devrede bulunan bobinin üzerindeki manyetik akının sürekli değişmesine yol açacaktır. Buradaki manyetik akının değişmesine Faraday'ın indüksiyon yasasına göre buradaki bobin tepki verir ve dolayısıyla burada da bir indüksiyon akımı oluşturur. Bu sayede de girişteki elektriksel güç diğer tarafa nakledilmiş olacaktır. Dolayısıyla burada Faraday'ın indüksiyon yasasını kullandığımızdan dolayı doğru akımla transformatörlerin çalışamayacağını, yalnızca alternatif akımla çalışacağını kesinlikle söyleyebiliriz.
Transformatörlerde giriş yaptığımız devreye birincil devre yani primer devre, çıkış yapılan devreye de sekonder devre yani ikincil devre denilmektedir. Buradaki NP primerin sarım sayısı, NS de sekonderin sarım sayısı şeklinde isimlendirilmektedir. Bir transformatörde giriş ve çıkış gerilimlerinin oranı transformatör ideal olsa da olmasa da sarım sayılarının oranına eşittir. Transformatörde dönüştürme işlemi oldukça basit bir şekilde yapılmaktadır. Buradaki sarım sayısının buradaki sarım sayısına oranı yani NP bölü NS eşittir. Buradaki giriş gerilimi ile çıkış geriliminin oranıdır. Yani VP bölü VS'ye eşittir. Pratik olarak bir örnek üzerinde gösterirsek eğer girişteki sarım sayısı N, çıkıştaki sarım sayısı da 3N olsun. Görüldüğü gibi sarım sayısı 3 katına çıkmış. Bu voltajın da 3 katına çıkacağı anlamına gelir. Eğer giriş gerilimi 10 volt şekildeki gibi yapıldıysa çıkışta da alınacak olan gerilim 30 volt olmaktadır. Bu şekilde basitçe ya da burada gördüğümüz formül yardımıyla dönüştürme işlemi yapılabilir. Transformatörlerde çıkıştaki sarım sayısının girişteki sarım sayısına oranına değiştirme oranı denilmektedir. Bu sayede transformatör yükseltgen mi indirgen mi bunun hakkında yorum yapılabilir. Eğer çıkış sarımı giriş sarımından daha büyükse yani NS büyüktür NP ise bu durumda transformatörümüz yükseltgen olarak davranacaktır. Örneğin burada görüldüğü gibi sarım sayısı 2 katına çıkmış. Dolayısıyla biz burada 10 voltluk bir gerilim girdiğimizde sarım sayısı 2 katına çıktığına göre gerilim de 2 katına çıkmalı. Dolayısıyla 20 voltluk bir gerilim alacağını söyleyebiliriz. Gerilim 2 katına çıktığından dolayı buradaki transformatör yükseltgendir ve değiştirme oranı 2'dir. Alttaki transformatörü incelediğimizde de buradaki sarım sayısının yarıya düştüğünü görüyoruz. Yani sekonderin sarım sayısı primerin sarım sayısından daha küçük. Bu şekilde olan transformatörler indirgen yani alçaltan transformatörlerdir. Yine burada 10 voltluk bir giriş yaptığımızda sarım sayısı yarıya düştüğü için gerilim de yarıya düşecek ve çıkışta da 5 voltluk bir çıkış alınmış olur. Bu transformatörün değiştirme oranı ise 10'dan 5'e düşürdüğünden dolayı NS bölü NP oranından 1 bölü 2'dir diyebiliriz. Bir transformatörde verim %100 ise sekonderden alınan güç primerden verilen güce eşittir. Yani herhangi bir kayıp olmaz. Normalde bu devreler çalışırken ısınmaktadırlar. İdeal bir transformatörün ısınmadığını, hiçbir kaybın olmadığını düşüneceğiz. Dolayısıyla eğer giriş gücüne P1 denilirse, çıkış gücüne de P2 denilirse ideal bir transformatörde P1 eşittir P2'dir. Bu durumda gücü I çarpı V olarak ifade ettiğimizden dolayı giriş akımıyla giriş geriliminin çarpımı yani I1 çarpı V1, çıkış akımıyla çıkış geriliminin çarpımına eşit olmalıdır. Yani I2 çarpı V2 şeklinde bunu yazabiliriz. Eğer transformatörümüzün verimi %100 değilse bu durumda kayıplar olduğundan bahsedebiliriz. Buradaki kayıptan dolayı verim dediğimiz başka bir tanımlamayı yapmamız gerekir. Bir transformatörün verimi Çıkıştaki gücün girişteki güce oranıdır. Yani örneğin girişte 100 wattlık bir giriş yapılmış olsun. Kayıplardan dolayı çıkışta 80 wattlık bir çıkış almış olalım. Dolayısıyla 100 girdik, 80 çıktı. Dolayısıyla buradaki verimimizin %80 olduğu söylenebilir. Transformatörde verim ister %100 olsun ister %100 olmasın, N1'in N2 oranı V1'in V2 oranına daima eşittir. Yani ideal olmayan bir transformatörde de örneğin buradaki sarım sayısı N, buradaki sarım sayısı 2N ise buradaki giriş gerilimi 10 volt olarak yapıldığında sarım sayısı 2 katına çıktığı için gerilim de 2 katına çıkar, yani 20 voltluk bir çıkış alır diyebiliriz. Transformatörleri birbirlerine şekilde görüldüğü gibi bağlayarak da kullanabiliriz. Bu durumda yapacağımız işlemler yine aynı olacak. İlk olarak birinci transformatör devresine bakacağız. Burada biraz önce öğrendiğimiz kurallar aynen geçerli. K'nın sarım sayısının L'nin sarım sayısına oranı K'dan yapılan girişin L'deki çıkışa oranına eşit olacaktır. Daha sonra buradaki transformatör, yani ilk transformatörün çıkışını ikinci transformatör giriş olarak almaktadır. Yani L ile M'nin sarım sayıları arasındaki ilişki ne olursa olsun L'den çıkılan gerilimi direkt M kendisine almaktadır. Daha sonra M'nin sarım sayısının P'nin sarım sayısına oranı M'deki gerilimin, yani L'den yapılan çıkıştan dolayı alınan gerilimin P'deki çıkışa oranına eşit olacağı söylenebilir. Bu şekilde işlemlerimiz yapılabilir. İstenilirse matematiksel olarak birinci transformatör için NK bölü NL eşittir VK bölü VL, NM bölü NP eşittir VM bölü VP yazıldıktan sonra buradaki VL ve VM'nin birbirine eşit olma durumundan faydalanarak buradaki denkleme de ulaşılabilir. Bu denkleme göre görüldüğü gibi giriş gerilimi ile VK ile NL NP çarpımı, yani ikincilerin çarpımı eşittir çıkıştaki gerilim ile birincilerin çarpımı, yani NK çarpı NM şeklinde formülde kullanmak mümkün. Birbirine şekildeki gibi bağlanmış olan transformatörlerde pratik bir bilgimiz var. İlk olarak buradaki transformatörlerin sarımlarına bakalım. Görüldüğü gibi K, L, M ve N'nin sarım sayıları eşit. Dolayısıyla buradaki transformatörler gerilimi değiştirmiyor. 20 voltluk bir giriş yapıldığında görüldüğü gibi 20 voltluk bir çıkış elde ediliyor. Transformatörlerin ilk bobinlerinin sarım sayısını yarıya düşürdüğümüzde görüldüğü gibi çıkış gerilimi de iki katına çıkmaktadır. Buna benzer şekilde eğer ikinci bobinlerin sarım sayısıyla oynarsak bu durumda da çıkış gerilimi düşmektedir. Örneğin L'nin sarım sayısını yarıya düşürdüğümüzde çıkış görüldüğü gibi yarıya düştü ve 40 oldu. Aynı şekilde N'nin sarım sayısını yarıya düşürdüğümüzde çıkışta görüldüğü gibi yarıya düşerek 20 oldu. Şimdi bununla ilgili çıkmış olan sorulara bakalım. Sorumuz 1999 iptal edilen ÖSS'de sorulmuş. Şekildeki gibi bağlanmış XY transformatörlerinin KLMP bobinlerinin sarım sayıları sırasıyla NK, NL, NM, NP olarak veriliyor. X transformatörüne 100 voltluk bir alternatif gerilim uygulandığında Y'den 50 voltluk gerilim elde edilir.
NK bölü NL oranı 10 olarak verildiğine göre NM bölü NP oranı kaçtır? Burada K'nın L'ye oranı 10'muş. Yani burası 10N ise burası N. Görüldüğü gibi sarım sayısı 10 kat azalıyor. O zaman ilk transformatör devresi için sarım sayısı 10 kat azalıyorsa voltaj da 10 kat azalmalı. Dolayısıyla L'deki voltajın 10 volt olacağını yazabiliriz. Burası 10 voltsa tabi L'deki çıkışı buradaki M bobini giriş olarak aldığından dolayı 10 voltu aynen buraya taşıyacağız. Yani M'ye 10 volt geldi. Şimdi buraya baktığımızda M'ye gelen 10 voltun çıkışta 50 volt olduğunu görüyoruz. Yani 5 katlık bir yükseltme söz konusu. Buradaki gerilim 5 katına çıkıyorsa bu sarım sayısının 5 katına çıkmasıyla mümkündür. Yani M'nin sarım sayısı N ise P'nin sarım sayısının 5N olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda NM bölü NP oranı da 1 bölü 5 yapacaktır. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Sıradaki sorumuz 2007 ÖSS Fen 1 sınavında sorulmuş. Şekildeki düzenekte X transformatörünün girişine VA alternatif gerilimi uygulandığında Y transformatörünün çıkışından 2 VA'lık bir gerilim elde ediliyor. Buna göre bu transformatörler için 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? Buradaki X ve Y transformatörlerinin yaptığı değiştirme işlemlerinin sonucunda giriş geriliminin görüldüğü gibi iki katına çıktığını görüyoruz. Yani bu sistemin toplamda bir yükseltgen transformatör olarak davrandığını söyleyebiliriz. Buna göre birinci önermede her ikisi de alçaltıcıdır denilmiş. Dolayısıyla bu doğru olamaz. Çünkü ikisi de alçaltıcıysa sonucun daha düşük çıkması gerekirdi. Burada ikisinin bileşkesinin yükseltici olduğunu söyledik. Bu yükselticilik hem X'ten hem de Y'den kaynaklanıyor olabilir. Dolayısıyla X alçaltıcı, Y yükseltici olabilir ya da X yükseltici, Y alçaltıcı olabilir ve bu şekilde 2 VA'lık bir çıkış elde edilebilir. Buna göre kesinlikle yanlış olan önerme birinci önerme olduğundan sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Sıradaki sorumuz 1988 ÖYS'de sorulmuş ve transformatörlerin verimi ile ilgili. Verimi %95 olan bir transformatörde birincil devreye 100 voltluk gerilim uygulandığında bu devredeki akım şiddeti 5 amper, ikincil devredeki akım şiddeti de 1 amper oluyor. Bu durumda ikincil devrenin uçları arasındaki gerilim kaç volttur? Şimdi devremizi basitçe çizelim. Bir transformatör var. Bu transformatörde girişte 100 volt ve 5 amperlik bir akım. Çıkışta da 1 amperlik bir akım var ve bize sorulan buradaki çıkış voltajının ne olduğu. Transformatörün verimi de %95 olarak verilmiş. Biz transformatörün verimini biraz önce çıkıştaki güç bölü girişteki güç olarak ifade etmiştik. Çıkıştaki yani sekonderdeki gücü I2 çarpı V2, girişteki gücü de I1 çarpı V1 olarak ifade edebiliriz. Verim %95 olduğuna göre 95 bölü 100 eşittir Çıkıştaki akım 1 amper olduğunu görüyoruz. I2 yerine 1 amper. Çıkıştaki gerilimi bulmak istiyoruz. Ona V2 diyelim. Bölü. Girişteki akım yani I1 değeri 5 amper. Girişteki gerilimin de 100 volt olduğu verilmiş. Bunu da ifade ettiğimizde 95 bölü 100 eşittir V2 bölü 500 şeklinde bulabiliriz. Buradan da V2'nin değerini 475 volt olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Sıradaki sorumuz 2011 YGS'de sorulmuş. Şekildeki gibi bağlanmış S ve T transformatörlerinin sarım sayıları veriliyor. S transformatörünün girişine alternatif gerilim uygulandığında KL arasındaki gerilim V etkin, MN arasındaki 2V etkin ve PR arasındaki de V etkin olarak ifade edilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin kesinlikle yanlış olduğu bize soruluyor. Burada sarım sayıları arasındaki ilişkiyi bulmamız istenmiş. Şimdi ilk transformatöre yani S transformatörüne baktığımızda şunu görüyoruz. Girişte VE kadarlık bir giriş yapılmış, çıkışta ise 2VE'lik bir çıkış alınmış. Görüldüğü gibi bu transformatör yükseltmiş. Yükseltmesi için sarım sayılarının da yükselmesi lazım. Yani X'in sarım sayısı N ise Y'nin sarım sayısı 2N olmalı ki buradaki gerilim 2 katına çıksın. Dolayısıyla NX kesinlikle NY'den küçük olmalıdır. Birbirine eşit olamaz. Diğer taraftan ikinci transformatöre bakarsak, yani T transformatörüne, burada da 2VE'lik gerilimin VE'ye düştüğünü görüyoruz. Yani bu transformatör indirgen bir transformatör. Dolayısıyla burada iki katı azalması için Z'nin sarım sayısının W'nun sarım sayısından fazla olması gerekir. Yani iki kat azalttığına göre Z'ye 2N dersek W'nun da N olması gerekmektedir. Buradan NZ'nin de NW'dan kesinlikle büyük olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Tabi burada iki transformatörlerin sarım sayıları arasında yorum yapmak mümkün değildir. Ne NY NZ arasında, ne NX NZ arasında, ne de NY NW arasında bir yorum yapılamaz. Buna göre şıkları incelediğimizde E seçeneğinde NZ eşittir NW denilmiş. Biz burada NZ'nin NW'dan büyük olduğunu bulmuştuk. Bu önerme kesinlikle yanlış olduğundan sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Transformatörle ilgili çıkmış bir diğer soru da 2009 ÖSS Fen 1'de sorulmuş. Sarımlarının sarılma yönü şekildeki gibi olan transformatörün girişindeki sarım sayısı 12N, çıkışındaki sarımların sayısı da 5N ve 3N'dir. Bu transformatörün L ile M noktaları iletken bir telle birleştirilip girişine 60 voltluk alternatif gerilim uygulanıyor. Buna göre çıkışın KP noktaları arasındaki gerilimi kaç volttur denilmiş. Burada girişte 60 voltluk bir giriş var. Çıkış ise eğer araya bir iletken tel bağlanmasaydı KL ve MP arasından yapılacaktı. İlk olarak burada iletken telin olmadığını düşünelim. Bu durumda KL arasından yapılan çıkışa bakarsak sarım sayısı 12'den 5'e görüldüğü gibi düşmüş. 12'den 5'e düştüyse gerilim de 60'tan 10'la orantılı bir şekilde azalmalı. Hemen bunu oran olarak yazarsak 12 bölü 5 eşittir 60 bölü x'ten.
Burada X'i 25 volt olarak bulabiliriz. Demek ki KL arasından yapılan çıkış 25 volt olacak. Sadece oradan yapılsaydı. Şimdi de MP arasındaki çıkışı aynı mantıkla bulalım. Burada görüldüğü gibi sarım sayısı 12'den 3'e düşüyor. Yani 4 kat azalmış. Dolayısıyla gerilimin de 4 kat azalması lazım. Yani 60'ı 4'e böldüğümüzde MP arasındaki yapılacak çıkış da 15 volt olmalıdır. Şimdi ayrı ayrı bu çıkışlar yapılsaydı 25'e 15 olarak alacaktık. Fakat şimdi L ve M iletken bir telle birleştirildiğinde tabi bu çıkış beraber yapılacak. Acaba burada 25 ile 15'i toplayarak 40 mı diyeceğiz? Yoksa 25'ten 15'i çıkararak 10 mu diyeceğiz? Tabii ki buna KL sarımı ve MP sarımının sarılma yönlerini inceleyerek karar vereceğiz. Buradaki KL sarımı ile MP sarımı birbirine terstir. Çünkü L'den itibaren teli yine sarmaya devam edersek bu sarımın sonucunda P'nin ön taraftan geçerek değil arka taraftan geçerek gelmesi gerekirdi. Ön taraftan geçerek geldiğine göre birbirine ters olduğunu anlayabiliriz. Bu durumda bunların ters bağlı üreteçler gibi davranacağını ve 25 ile 15'in birbirini götürerek aradaki fark kadarlık bir çıkış vereceği söylenebilir. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneğidir.